Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma ve Bin Çeşit Lezzet kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yöresel bir lezzet olan nohut tava hazırlayacağım. İnanın ben nohut sevmememe rağmen o kadar güzel bir tarif, o kadar güzel bir lezzet oluyor ki sizler de deneyeceğiniz zaman muhakkak bana hak vereceksiniz eminim. Bunun için burada haşlamış olduğum yarım kilo nohutum var. Haşladım ve borcama aldım nohutlarımı. Şimdi sebzelerimi hemen hazırlayacağım. Burada kapya biber, yeşil biber, soğan, sarımsak ve domatesim var. Hemen sebzelerimi doğrayarak tarifime başlıyorum arkadaşlar. Şöyle içlerini çıkartıyorum biberlerimin. Şöyle jülyen denilen şekilde doğramaya başlıyorum. Yıkadım bu arada sebzelerimi ben. Çok erimemesi için böyle jülyen şekilde iri iri doğruyoruz. Doğradığımız sebzelerimizi hemen nohutlarımızın üzerine alıyoruz. Şöyle ikiye böldükten sonra piyaz şeklinde doğruyorum. Burada küçük küçük beş altı diş sarımsağım var. Şöyle iri parçalar halinde rastgele doğruyorum. Nohutlarımın üzerine alıyorum. Domateslerimi doğruyorum. Arkadaşlar aslında iki adet normal domates doğramam gerekiyordu ama bende çeri domates kalmış, diğerleri bittiği için çerilerden doğruyorum. beş altı tane. Büyük domates doğra, varsa onu doğrarsanız eğer kabuklarını soyun.
Arkadaşlar bütün sebzelerimizi nohutlarımızın üzerine aldım. Şimdi baharatlarını ilave edeceğim. Öncelikle bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, yarım tatlı kaşığı kimyon, yarım tatlı kaşığı da karabiber ekledim. Tuzunu ekliyorum. Damak tadınıza göre tuz miktarını ayarlayabilirsiniz siz. Sonrasında salça ilave ediyorum. Şöyle yarım kaşık biber salçası, yarım kaşık da domates salçası ekliyorum. Daha sonra şöyle üç dört yemek kaşığı kadar su ekliyorum. Ve sıvı yağını ekledikten sonra karıştırmaya başlıyorum. Aynı şekilde yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Ve bütün malzememizi harmanlıyoruz. Baharatların ve yağın nohutun her tarafına ve sebzelerin her tarafına bulanmasını sağlıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Arkadaşlar bütün sebzelerimizi harmanladık. Yağlı kağıdımızı muslukta ıslattık ve sıktık. Sonrasında nohutlarımızın üzerine kapattık arkadaşlar. Kenarlarından bastırarak. Ve sonrasında yüz seksen yüz doksan derecede ısıtmış olduğumuz fırına gönderiyorum. Sebzelerimiz yumuşayana kadar yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar pişiriyoruz. Eğer pişmediyse kontrol edip tekrar bir on dakika kadar pişirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar nohut tavamız pişti. Şöyle altını da göstermek istiyorum. Sebzeleri çok fazla eritmeden ama birbirine özleşene kadar pişirdik. İnanın o kadar güzel bir kokusu var ki size şu an tarif dahi edemiyorum. Kimyonun, karabiberin, sonrasında kattığımız diğer baharatların kokusunun, sarımsağın güzelliğini size şu an tarif dahi edemem. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Yöresel bir yemek. Yani, e, et yemeklerinizin yanına pilavla birlikte eşlikçi olarak kullanabilirsiniz. Çok güzel bir yemek oluyor. Tarifim bu kadar arkadaşlar. Dilerseniz maydanozla veya dereotuyla servis yapabilirsiniz, sunum yapabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.